Hikayenin adı, Son Adım, Mezarlık. Karanlıkköy, haritalarda dahi doğru dürüst yer almayan, yıllardır nüfus kaydı yapılmayan, ormanın derinliklerinde unutulmuş bir köydü. En yakın yerleşim yerine yaklaşık kırk kilometre uzaklıktaydı ve yolun büyük kısmı asfalt bile değildi. Fakat gençler için bu tür ıssız yerler tam da aradıkları şeydi. Korku, izlenme demekti. Ve izlenme, para. Arda, Ece, Burak, Emir ve Yasemin, beş kişilik bu grup, paranormal olayları araştırdıkları bir YouTube kanalı işletiyordu, Gece Gözleri. O gece, en çok istek alan efsanelerden birini denemeye karar verdiler, Karanlıkköy mezarlığına gece yarısı girip, sabaha kadar orada kalmak. Ama sadece durmakla kalmayacaklardı. Mezarlığın içinde, belirli adımlarla yürüyüp, son adım denilen eski bir geleneği uygulayacaklardı. Bu gelenek, köyde yıllar önce çıkan bir yangında ölenlerin ardından başlamıştı. Söylentiye göre, mezarlığa gece giren biri, toplam kırk adım atarsa ruhlar tarafından çağrılırdı. kırkıncı adımda, arkan dönükse güvendesin. Ama eğer kırkıncı adımdan sonra geriye bakarsan, seni geri bırakmazlar. Birinci gün geliş. Akşam saat yirmi. Grup, bölgeye en yakın noktaya kadar arabayla geldi. Karanlık köyün girişine kadar yürümek zorundaydılar. Yol çamurlu ve sessizdi. Ağaçlar eğilmişti, sanki içlerinden biri biraz sonra konuşacaktı. Yasemin sessizce yürürken durdu. Bir şey diyeceğim, bu köyde gerçekten hiç kimse yaşamıyor değil mi? Yok be, dedi Burak. Yıllar önce boşaltılmış. Yangından sonra köylüler göç etmiş. Mezarlık dışında bir şey kalmamış. Ama köyden hala bir tür sessiz çığlık yükseliyordu. Ağaçların arasında, her adımda daha yoğunlaşan bir uğultu vardı. yirmi iki kırk yedi Karanlıkköy Mezarlığı. Grup nihayet demir parmaklıklarla çevrili, yosun tutmuş mezarlığın önüne geldi. Kapı açık değildi. Ancak zincir paslıydı, Arda ufak bir çabayla zinciri çözdü. Kapı, kendi kendine açıldı. Gıcırtı sesi geceyi yırttı. İçeri girdiler. Kameralar açıldı. El fenerleri, mezar taşlarına odaklandı. Çoğu devrilmiş, bazıları tamamen toprağa gömülmüştü. Ortalıkta çiçek ya da bir anı kalıntısı yoktu. Sadece ıssızlık ve soğuk. Ece, videoya sesli anlatım yapıyordu. Şu an mezarlığın içindeyiz. Duyduğumuz kadarıyla burada kırk adım yürüyen herkes, hani, geri dönmemiş, ama biz buradayız. Kayıttayız ve kırk adımı tek tek sayacağız. Saat üç on iki kırk adım başlıyor. Arda ilk adımı attı. Kameralar çekiyordu. Hep birlikte, mezar taşlarının arasından ilerlemeye başladılar.
Her adımı yüksek sesle sayıyorlardı. bir, iki, üç. Her adımdan sonra, arka planda rüzgar biraz daha şiddetleniyor, sessizlik daha koyulaşıyordu. Mezarlığın içinde sadece kendi sesleri vardı, ya da öyle sanıyorlardı. on yedi, on sekiz, Ece birden durdu. Ayağım bir şeye takıldı. Toprak biraz kazılmış gibiydi. Sanki içeriden biri çıkmaya çalışmıştı. El fenerini tuttuğunda, minik bir çocuk mezar taşı gördüler. Taşın üzerinde kazınmış harfler vardı ama okunmaz hale gelmişti. Devam ettiler. yirmi dokuz, otuz, otuz bir. O anda Emir'in kamerası kendi kendine kapandı. Ne yaptıysa da açılmadı. otuz üç, otuz dört. Burak yavaşladı. Arkamdan bir nefes hissettim. Yasemin gergin bir şekilde gülümsedi. Şimdi mi vazgeçiyorsun? otuz beş, otuz altı. Ece aniden çığlık attı. Bir şey koluma dokundu. Eminim. otuz yedi, otuz sekiz. Kameralardan biri yere düştü. Arda eğilip aldı ama kadrajda bir şey belirmişti. Mezarlığın ucundaki büyük selvi ağacının altında, simsiyah bir silüet duruyordu. Hareket etmiyordu. Ama gözleri bembeyazdı. Ve sadece kamerada görünüyordu. otuz dokuz. Arda ve Ece göz göze geldi. Son adımı ben atacağım, dedi Arda. Ayağını kaldırdı ve yere bastı. kırkıncı Saniyeler geçti. Hiçbir şey olmadı. Sessizlik çöktü. Herkes gergindi ama biraz da rahatlamıştı. O sırada Emir kıkırdadı. Eh, görünüşe göre lanet falan yokmuş. Hadi. Tam o anda Burak, arkasını döndü. Ece bağırdı. Dönme. Ama çok geçti. Burak'ın gözleri büyüdü. Soluk soluğa kaldı. Dudakları titriyordu. Bir şey, bir şey bana baktı, kafamın içine. Sonra yere yığıldı. Kasılıyor, ağzından köpükler çıkıyordu. Kameralar her şeyi kaydetti. Saat dört sıfır beş kayıp. Grup panikle onu kaldırmaya çalıştı ama Burak, bilincini yitirmişti. Taşıyamayacaklardı. Arda, yardım getireceğim, diye bağırarak koşmaya başladı. Fakat mezarlık kapısı artık görünmüyordu. Geri döndüğünde, arkadaşlarını bulamadı. Onların yerine, mezar taşlarının üstünde kendi yüzlerini gördü. Kendi isimleri, doğum tarihleri vardı. Ölüm tarihleri ise, bugünün tarihiydi. Ay ışığı söndü. Sessizlik ölüm sessizliğine döndü. Ve birer birer, hepsi kayboldu. Sonra, Karanlıkköy mezarlığı hala orada. Ama artık beş yeni mezar taşı daha var. Üzerlerinde, Arda, Ece, Burak, Emir ve Yasemin yazıyor. Ve eğer bir gece yolun düşerse, dikkat et. kırk adımı tamamla. Ama sakın arkanı dönme. Yoksa, son mezar da senin olur. Son.